Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün video çekeceğiz. Çekeceğiz arkadaşlar. Başlıyor. Bekleyin. Nasıl yendiğimi göreceksiniz. Arkadaşlar öyle sorun yok. Onlar kaşınıyor. Arkalı mı? Arkadaşlar arkalı gidiyorum. Basit yoldan öldürdüm. Arkadaşlar yine şey, hmm, ne oldu benden? Arkadaşlar pompalı kullandım. Yani canım böyle çıkıyor. Arkadaşlar arkalıylar işte. Ben bir sıkamadım. Arkadaşlar direkt arayla. Tamam, bu ne mesela? Tamam. Arkadaşlar rahat olun. Tamam. Alalım. Arkadaşlar öldürdüm. Canlanırlarsa.
Lan ben öldürecektim. Adam da durmuyor ki. Mermi iyi harcamam. Arkadaşlar öldürdüm. Onların yerlerini susma. Susadım. Arkadaşlar öldürüyoruz. Son dakikalar öldürüm, öldürdüm. Birinci oldum sizin için. Abone like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlar kısımlarını yazabilirsiniz. Bu hangi oyun olduğunu. Ha. Al, al neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu silah daha iyi vurdum. Tabancalarda ikili. Dördünüz. İki sayı üç. Arkadaşlar tamam. Anladılar, bunlar beni kıstıracak. Pusuma gelsinler bir bakalım. Üç bir oldu. İlla beni kıstıracaklar. İyi oyna, iyi oyna diye. Vurdum, vurdum, vurdum. Her yerde adam çıkabilir. Her yerde. Onu bütün yerlerimiz sarılı. Ya bana bırakın abi. Abi öldü olabilirim ama sizin için alacağım bunu. Bu maçı. Arkadaşlar çıktım olmuyor. Ama en çok ben vurdum. Orada yazıyor. yirmi iki kill yaptım arkadaşlar.